Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 27. bölüm özel fotoları geldi. Nihayet Sen Çal Kapımı dizisinin 27. bölüm fotolarını sizlere sunuyorum. Gördüğünüz gibi bu görüntülerde Serkan ve Eda çok mutlu. Nihayet Serkan ve Eda nişanlanıyor. En güzel, en özel görüntüleri sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.